Geçtiğimiz yıl hepimizin denizi fazlasıyla fırtınalı ve sisliydi. Pandemi kaynaklı ekonomik darboğazlar gösterdi ki ciddi bir kaynak sorunu yaşıyoruz. Ancak bu kaynak sorunu sadece finansal olarak değil, insan kaynağı, teknolojik altyapı ve entelektüel birikim gibi birçok konuda daha bulunmakta. Globalleşme sularında bu eksiklerimizle yalnız olmak çok riskli. Eksiklerimizi bugünden yarına tamamlamak imkansız. Ancak güç birliği yapmak tam da bu dönemde oldukça önemli. Şirket birleşmeleri zor ve meşakkatli bir süreç. Nereden başlamalıyım, nasıl yapmalıyım, yok olma korkusu olmadan nasıl birleşebilirim, hukuk, finans ve vergi konularında nelere dikkat etmeliyim sorularını beraberinde getiriyor. İşte tüm bu sorulara cevap Sistem Global'in yirmi beş yıllık seyir defterindeki mevzuat yönetiminden finansa, Ar-Ge ve patentten vergi ve hukuka uzanan tecrübesinden geliyor. Şirket birleşmelerinde doğru birleşme, doğru pazar, doğru finans ve vergi yönetimi için ihtiyacınız olan tüm bilgiler bu online platformda. Siz de iki artı ikiyi yirmi iki yapmak için hemen sistemli birleşmeler nokta com adresini ziyaret edin. Sistem Global, sürdürülebilir katma değerle yirmi beşinci yıl.